Uşaklar, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ha?
Ne?
Bugünkü videomuz nasıl olsun? Ha?
Nasıl?
Bir şey gösterin bana, verin bana. Tamam mı? Ben onu Solid'de aynısını çizmeye çalışayım.
Tamam.
Eğer aynısını çizersem, aynısını çizersem ne olsun? Çizmesem, çizemezsem ne olsun? He?
Aynısını çizersen bir şey olmasın. Çizer, çizemezsen bize beş T L ver.
Ya aklınız fikriniz parada. Parayı ne edeceksiniz oğlum? Para mı harcayabiliyorsunuz he? Var zaten eve her şey. Ha?
Bilmem ne olsun o zaman.
Ben biliyorum.
Ne olsun?
Hmm. Bizim çizdiğimizi, bizim dediğimizi yapınca bize hiçbir şey yapma.
Ha gayret, ha gayret, ha, ha gayret çıkacak kelimeler. Ha gayret et. Biraz daha gayret et.
Ee, buldum.
Çabuk da dakikalar geçiyor.
Sen, sen bak.
He, ne?
Ee, sen eğer sen kaybedersen, kay, eğer sen kazanırsan e, bize bir elli kuruş ver.
Eğer
Eğer <laughs> eğer kaybedersen bize iki yüz bin T L ver.
Ne diyorsun oğlum? O kadar para ben hayatıma görmemişim seni. Nereden bulacağım onu? He.
Baba,
Oğlum kredi çekmek de günahtı yani. Kredi çekemem hoş.
benim aklımda bir şey var, hiç çizemeyeceğim. Yani bir tekerini bile çizemeyeceğim.
Ama tek bir parça, hayır öyle değil. Tek bir parça.
Allah'ım ya.
Buldum ben.
He.
Bak sen kazanırsan hiçbir şey yok. Ben kaybedersen hiçbir şey yok.
Tamam, aferin. O zaman hadi bakalım. Uçunuz bir şey çıkarın.
Ya.
Seçelim.
Hadi.
Gel gel gel.
Bir parça ama. Şimdi gidiyorlar. Bir parça bir şey bulacaklar. Ben de onu Solid programında çizeceğim. Ama çizebilirsem çizemezsem o zaman ne olacak? Hiçbir şey olmayacak.
İstemiyoruz onu. Biz istemiyoruz.
Abi herkes bir tane bulsun, karar, karar verecek da sen ne buldun?
Dur dur.
Durum böyle işte. Böyle bir video olsun. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Biraz anlatın da keyfiniz nasıl? Ha bu günlerde karantina altına sokağa çıkma yasağı da var. Nasıl geçiyor hayat? Oğlum o, o, o çok zor bir şeydi ya.
Bunu çizeceğim. Bana ne istediğinizi söyleyin dedin.
Onu hiç gösterme oğlum sen. Oğlum o, onu çizemem, rezil oluruz.
Ben buldum. Vallahi buldum.
Bu fili çiz.
Pençe çiz.
Ya oğlum o hayvan da onu nasıl çizeyim? O hareketli diyor.
Bunu çiz baba.
Aha.
Evet. Ya.
Tamam. Kulaklığımı çiz.
Oğlum tek parça bir şey diyorum.
Kulaklığımı çiz. Tek parça.
Bunu çiz baba.
O tek parça değil ki oğlum.
Bunu çiz.
Onda kaç tane var?
Baba bunu çiz. Bunu çiz.
Tamam.
Şurada şarkı.
Yes. Ya O çok kolay. İki dakikada çizerim.
Tamam seninki evet.
Tamam bunu da çiz. Ama şu ipini de çizeceğim.
İpini zor oğlum, ipini nereden çizeyim onu?
Bunu da çiz baba. Tamam ipini çizeyim o zaman. Ama şu kenarları da yapacağım.
Dur şimdi üçünü seçeceksiniz.
Annem telefonu. Ben bunu seçtim.
Şimdi bula üçü de bir şey getirecek, koyacak ortaya.
Buldum valla.
Ya aynısı zaten.
Şimdi onları annenize götürüyorsunuz. Anneniz seçiyor hangisini çizmemi gerektiğini.
Anne, babam hangisini çizdi?
Hangisini seçsin?
Bakalım.
Hiç çıkarsın yani.
Aha fırçayı yediler. <laughs>
Baba annem bunu seçti.
Bunu seçti.
Hayır bunu seçti.
Bunu seçti. Ya Hasan yalan söyleme.
Vallahi bunu seçti. Bunu seçti.
Hangisini seçtin?
Bunu seçti.
Bunu. Bunu seçti.
Bunu seçti.
Vazoyu. Evet.
Baba ya. Baba niye çiziyor?
Şimdi görmüş olduğunuz bu vazonun aynısını çizeceğim.
Babam biliyor. Baba. Baba.
Bakalım çizebilecek miyim onu?
Çizemeyeceğim. Baba.
Şimdi çizime geçelim.
Çizecek ulan. Çizecek ulan.
Çizecek olan çizemeyeceğim.
Çizecek ulan.
Oğlum hani böyle yapıyorlar, geçiyor. Niye geçmedi bu? Ha?
Çiz bakayım. Ben biliyorum baba.
Ha böyle yapıyorlar, geçiyor.
Ben yap biliyorum.
Ha nasıl?
Öyle değil çünkü. Bir, iki, üç.
İki, üç. Böyle.
Ha tamam geçti. <laughs> Hani geçmedi, ben buraya emine. <laughs> Aynı yereyim.
Bak şimdi. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Şimdi ha bu vazoyu hanım seçti. Dedi ki bunu çizeceksin. Yani bu o kadar zor bir şeydi ki. O da biliyor yani böyle kolay şeyleri bana çizdirmeyecek. Ben buraya puan alamayacağım, değil mi? Size rezil olacağım ama ben hanımın inadına bu vazoyu çizeceğim. Görürsünüz. Çizemeyeyim arkadaşlar.
Çizersin arkadaşlar.
Çizemezsin arkadaşlar.
Evet diyeceksiniz, o kadar.
Evet.
Bir daha diyorum.
Hayır, hayır.
Çizemeyeyim arkadaşlar.
Hayır.
Evet.
Baba, baba sen dedin ki çizemiyor arkadaşlar.
Çok güzel. Evet. Şimdi öncelikle bir işe başlamadan ne dememiz lazım? Ne dememiz lazım?
Besmele çekmemiz lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel. Aferin. Aferin. Öncelikle işe başlamadan önce besmelemizi güzel bir şekilde çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra ha bu vazoyu elimize alıyoruz. Ha bunun şeyinden yani hep küçük şey tarafından ölçüyoruz bunu. Kaçmış bu? yüz yirmi. Ha bunun kiti yüz yirmi.
Acıdı.
yüz yirmi. yüz yirmi.
elli geçiyor.
Şimdi geliyoruz ha buraya programın çizim bölümünden ne diyoruz? Yuvarlağa tıklıyoruz.
Çıkmadı.
Hayır.
Tıkladık. Bunu merkezden yüz yirmi milime akıllı ölçümden yüz yirmi milimi
Aa, dur bir şey.
Ölçüyoruz.
ayarladık. yüz yirmi milimi ayarladık yani. Bu kadar basit bir şeydir.
Çok kolay arkadaşlar.
Zor değildi ha.
Siz de yapabilirsiniz.
Bunu herkes yapabilir. Ha bu programı öğrenen herkes kolaylıkla, ya öğrenen değil, öğrenmek isteyen herkes kolaylıkla öğrenebilir. Şimdi bu çizimi kapatıyoruz buradan. Ondan sonra bir üst düzlem bulduk ve unsurlara geldik. Geometriden düzlem, düzlemi ayarlayalım. Buradan ne ediyoruz? Ha buradan ha buraya ölçeceğiz. Ha buradan ha buraya ölçeceğiz. Ha ölçtük.
Ölçüyoruz arkadaşlar. Ölçmeden olmuyor.
Ne dedi? yüz elli sekiz. yüz elli sekiz. Hemen ne ediyoruz? Buraya geliyoruz. Ha buradan yüz doksan olan yeri yüz elli sekiz yapıyoruz. Burayı yaptık. Tamam tuşuna bastık. Ha buraya gördüğünüzde mesafe uzadı böyle. Ha mesafe uzadı yani.
Evet. Şöyle mi baba?
Bu arada nasılsınız?
Şöyle.
İyisiniz. Evde nasıl geçiyor zaman? İyi geçiyor da bir sıkıntı yok inşallah.
Ben biliyorum. Şöyle.
Sonra
Herkesin Ramazanı mübarek olsun.
herkesin Ramazanı mübarek olsun diyor Hasan. Sonra ha bunun belini ölçüyoruz. Tamam, belini. Belini ölçüyoruz. Bel önemlidir yani. Bel çok önemli bir yerdi. altmış milim. altmış milim bunun beli geliyor. Bunun belini altmış milim olarak ha buradan yuvarlağa yine tıklayıyoruz. Yuvarlak nerede? Ha buraya. Ha, yuvarlağı bulduk. Ne diyoruz? Bunun merkezine altmış milim olarak bunu akıllı ölçümle ölçtük. altmış milime ayarladık bunu da. Sonra buraya geliyoruz. Bak oraya bak oraya. Oraya bak. Ne diyorum ona bak. Çizimi kapatıyoruz. Siz de bakın.
Şöyle.
Ne oluyor oğlum o opucuk mopucuk? Ne hayırdır?
Yani ölüyor.
Vurdular bana baba.
Kim vurduysa?
Bilmiyorum.
Ha bu evin içine biri vurduysa.
Bir yani şak diye yaptı kafama.
Bir
<laughs> Şak diye şak diye.
Allah'ım. Tamam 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 tamam.
Aa!
Tamam cıvıtmayın da.
Yemin ederim karnım ağrıyor.
Abi kalbin niye ağrıyor senin? Daha kaç yaşındasın? Bu yaşta kalp ağrısı olmuyor.
Ben biliyorum adım kaç yaşında.
Allahümme salli ala seyyidina.
Ya artık sussanıza be.
Ondan sonra oraya izliyorsunuz değil mi? Ondan sonra ne ediyoruz arkadaşlar? Loft ile katı oluştur diyoruz. Sonra ha buna tıklayırız.
Altlarına tıklayalım.
Ha buna tıklayırız. Oluyorsa katı işte bak. Ha bunun ha burası bak burası. Ha bura çıktı. Bura yok. Bura yok. Bura yok. Ha bura. Ha burası çıktı görüyorsun. Ha sap da yok. Ha bura. Ha çıktı. He su bu kadar yani ha. Ne diyoruz? Enter tuşuna bastık. Şimdi ha burayla ha buraya yapacak. Ha bu ha bu bolcu ha bu bolcu var ya, ha bu bolcu. Oraya yapacak. Görüyorsunuz da görmüş olduğunuz gibi. Ne edeceğiz buraya? Buraya zaten bir tane çizim açık.
Buradan gelecek ha bunun üstüne, pardon. Buradan ha bunu bir kapatalım. Buradan nasıl kapatıyoruz? Cozluk var ya, cozluk. Cozluğa tıkladık. Ha buraya bir tane ne açtık? Çizim açtık da. Ne diyoruz? Ha bununla ha burayı merkezledik. Gördünüz. Bu çizimi kapattık. Bunun üstüne ne ediyoruz? Bir de üst düzlem açıyoruz. Ha, açtık bir üst düzlem. Şimdi buradan geliyoruz ha buraya. Buraya ölçüyoruz. iki yüz üç milim geliyor ha. iki yüz üç milim. Ne diyoruz? Ne diyoruz uşakla?
iki yüz üç metre.
Cel, referans geometrisine geliyoruz düzlem.
Geldi.
Düzlemi tıklayırız ha buraya iki yüz üç yazıyoruz.
Güzel.
Ha.
Kaç yüz?
Buradan ne diyoruz?
iki yüz üç.
Tıkladık bunu. Ha, tıkladık. Tıkladık. Bunu tıkladık şimdi.
Şimdi oranın üstünü ölçüyor.
Şimdi ha bunun üstünün seksen sekiz geliyor.
Kaç metre?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Ha bu bo, boğaz var ya, boğazı ölçüyoruz. seksen sekiz milim geliyor. seksen sekiz milim geliyor. Ha bunu böyle tık tık şöyle bir düzleyelim onu. Bunu ha buradan seksen sekiz seksen sekize verdik ayarı. Verdik ayarı elli yediden.
Hadi görelim.
Ondan sonra ha buraya bakıyoruz. Burayla burası ne geliyor? Burayla burası geliyor doksan beş. Demek ki neymiş? Demek ki ha buraya bir nokta koyalım. Tamam mı? Buraya bir nokta koyalım. Ha burada. Bunun arkasından şu arkasından buraya bir ölçelim bakalım.
Merkezi bulduk.
doksan beş, doksan beş, doksan beş burası. Ha.
Bana
Demek ki doksan beş dediğine göre ha burası bu kadar uzundur ha. Uzundu. Ne diyoruz buraya? Buraya böyle geliyoruz. Ne yapsak buraya? Nasıl bir şey yapsak? Ha buradan bunu alacak. Bunu yok. Olmadı. Ha bu nasıl bir şey yok buraya? Bunu alsak? Ha bunu alsak? Ha, ha böyle. Ha böyle.
Olur karıştı.
ne yaptım ben?
Heh, böyle. Tamam. Çok güzel. Çok güzel oldu. Hareketler bunlar. Dı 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 dı.
Çok güzel oldu hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar.
Şimdi ha buradan geldik buraya. Şurayı şurayı kestik.
Şimdi o kadar karışık bir şey görüyorsunuz ki buraya. Birazdan nasıl bir düzenleme olacağını anlayacaksınız. Ha buraya da geldik, burayı bir düzelttik. Ne oldu? Aa, bu çizgiyi kaldırdık. Bu çizgiyi de kaldırdık. Bunu da kaldırdık. Bunu da kaldırdık. Ha bunu da kaldırdık. Ne oldu?
Bir dakika.
Fazlalık olan bölüm hazırlanmış oldu da. Gördünüz de, görüyorsunuz, bakıyorsunuz da izliyorsunuz.
Hı hı.
Bak izlemiyorsanız ha buraya beni boşuna uğraştırmayın ha.
Böyle.
Şimdi ne ettik? Ha, ha buna tıkladık mı?
Ne olmuş?
Ha buna da tıkladık mı? Aha.
Aa, siz bu şey yapmak için o kadar uğraştın mı yani sen?
Görüntüyü gördünüz ha. Bak ust. Sen daha mı daha daha hızlı mı yapacaksın onu?
Yo.
Sen ne demek istiyorsun?
Çok ben şey de yapıyor zannettim. Ağzı da yapıyor.
Ha ha ha.
Ağzı yaptım işte.
Ha ha ha. Çok komik.
Şimdi ağzı yaptık. A, a böyle ön düzlem. Evet, geldik buraya. Ağza böyle bel vereceğiz.
Ağzım belli mi yapıyor?
Şimdi öncelikle ne edecek? Ha buradan bunu bir ölçelim bak. Bunu ölçelim. Ne geliyor burası? yirmi milim geliyor. Demek ki ne yapsak? Ha buradan yirmi milim şunu bir işaretleyelim. A buradan, A buradan, A buradan, A buradan, A buradan. Oğlum gelsene ulan, niye gelmiyorsun? Ölçüm yapacağım da. Ha, bir dakika şöyle yapalım madem öyle. A böyle, A buraya bir tane koyalım. Buradan A buraya yirmi milim diyelim. yirmi milim. Ha, yirmi milim. Demek ki buradan oraya kadar onu kesecek ha. yirmi milimden ha bu ortadan başlasak şuradan.
Ne mesela?
Ha. Beyler dinliyor musunuz?
Evet.
Şimdi buradan geldik buraya kadar, buradan
Ah, bu sefer oldu.
evet bu sefer olacak inşallah.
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 Evet.
Biraz daha yüksek yap.
Bu şu, şu anda ölçülü bu.
Benim mukabelem var da mukabelem.
Ya da şöyle bir şey yapalım. Ha bunu alalım bir daha. Buradan ha buraya kadar bir düzlem yapalım. Buradan buraya kadar bir düzlem yapalım.
Ay.
Aha buradan.
Bu çok az oldu. Biraz daha.
Ha.
Aferin.
Evet, tamam.
Oo güzel yaptı.
Şimdi buradan bir tane de düz çizgi alacağız. Bunu buraya taktık, bunu buraya taktık, bunu buradan da aldık. Ne edecek? Bunu ha böyle karşılıklı kesecek. Tamam mı?
Hayır yok hiç.
Bir bu tarafa kesecek onu. İki yön diyecek. Bir de bu tarafa kesecek onu. Sonra enter'a basacak. Ha bu, ha bu işaret var ya, böyle bir işaret. Ha. Of. Allah aşkına söyleyin.
Vallahi oldu.
Benzemedi mi?
Ama delik.
Bir daha kabuk, daha kabuk yapacağım, sap yapacağım.
Ama şöyle olmuş. El gibi olmuş böyle.
Dur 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 dur. La benzedi.
Aynısı oldu.
Oo! Aynısı oldu da. Oh baba kokinsin onu da.
Bak program internetli mi?
Şimdi şimdi geldik buraya. Ne yapsak? Bu bir tane sap yapalım değil mi? Bunun sapı olması lazım. Sap olmadan olmaz. Bunu nasıl tutarsın? Bunu vazodu da.
En kolay sap zaten.
Sapo. Sapo.
Sap olması lazım.
Şimdi bu sap yapmak için nereden başlıyoruz? altmış bir milimden başlıyoruz. Görüyorsunuz beyler değil mi?
Evet.
Görüyoruz.
Yanından altmış altmış bir milim miydi? altmış milim demiştik.
altmış bir, altmış veya altmış bir.
Hayatımız bir olacak.
altmış milim diyelim. altmış milim burası. altmış milimi gelip ha buraya bir yerleştiriyoruz. Ah, yerleştirdik.
on dakika hangi ara geçti lan?
altmış milim. Ha burası ne geliyor? Ha burası diyelim yetmiş dört milim. Yani yetmiş dört milim böyle kafadan bir şeyle diyelim da. Öyle her şey dört dörtlük olacak değil yani. Şimdi onu aynısı gibi oğa benzetirsek bu sefer ne olacak? Diyecekler ki kopyası diyor. Ha, kopya çaldı diyecekler. O yüzden ne edelim? Hafif bir böyle benzersizlikler olsun.
Sana şuraya.
Birebir olması şart değildi.
Abi şuraya koysana acı.
Ama öyle olmaz ki.
Evet. Dur bak bak şu aşağılara. Aşağılara koy.
Aha böyle kalbe benzesin.
Ha bak biraz daha aşağı koy, tam kalbe. Evet kalbi benzeyecek zaten.
Evet benzer.
Aha işte tamam.
Hayır bunda da zaten bak en tepesinden koymuş.
Evet.
Evet onda da en tepesinden koymuş zaten.
Aynen öyle. Şimdi bunu iki milim içine doğru tersine çevir.
Tut.
iki milim de iki milim tersine çevirdik. Ha bak ne güzel oldu. Olmadı mı? Olmadıysa yaz.
Olmadı. Dur.
Yorumlarınızı
Oo.
on sekiz milim geliyor.
bekliyoruz.
Niye? altı altı daha on iki, yedi yedi daha on dört, sekiz sekiz daha on altı, dokuz dokuz daha on sekiz. Ha. Ne yok? O zaman ha böyle
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Olmuş mu olmamış mı?
dokuz Bir bu tarafa dokuz da he bir tarafa on sekiz.
Ama on olsun.
on sekiz dedik. Ah. Ne oldu şimdi buraya?
Ama deli.
Oo. Bak ben size bir şey diyeyim mi? Ha bundan daha güzel oldu ya.
Ya baba.
Ha bu. Ha bundan daha güzel oldu. Bence birebir oldu ya. Şimdi bunu kabuk yapacağız. Açacağız. Ne edecek ha buraya? Bunu iki milim edelim. Ha bu altına gelelim. Bunu da on milim ettik.
on beş.
Heh, ne oldu? Evet, süper. İçini de açtık. Görmüş olduğunuz gibi aynı benzedi de. Benzemedi mi?
Ay ne benzemesi? Ay nasıl oldu?
O, a, bir altı kaldı ha bunun ha.
Ne benzemesi? Sen nasıl bilmiyorum.
Gelir buraya.
One solid.
Denedik.
Açtık bunu.
Aa vallahi.
iki milim. Bu ne dedik ha? bir milim diyelim ha. bir milim azdı.
İki olsun.
bir nokta beş.
Sıfır milim. O acayip fazla. İki olsun baba.
Unsurla keselim onu. Ne kestik ondan?
Bu nasıl bir şey ya?
iki milim.
Ah.
üç milim kessek. Ne oluyor? Ha buradan çizim dışarı mı çıkmaya çalışıyor? Ha bunu işaretleyelim.
Evet.
Derecesini ayarlayalım. Al sağa derecesi.
Abi normalde bilgisayar, bilgisayar tamam.
Ne oldu? Ne oldu beyler? Evet arkadaşlar, vazomuzu görmüş olduğunuz gibi şimdi bakalım vazomuz olmuş mu? Güzel mi?
Evet.
Kaç puan veriyorsun?
on üzerinden on.
Evet. Sen kaç üzerinden veriyorsun?
On üzerinden on.
Aferin lan. Sen kaç üzerinden veriyorsun?
Bin üzerinden bin.
Ne dersin? Evet arkadaşlar, vazomuz görmüş olduğunuz gibi şöyle tutalım bunu.
Tutayım.
Siz kaç puan veriyorsunuz bu vazoya?
Ben bin. Ben bin üstü bin verdim. Senin on üstü on verdim.
Aynen görmüş olduğunuz gibi şöyle dikkatli bakın ha. Böyle puan verirken dikkat edin. Hakkımı yemeyin sakın.
Of bu çocuk kokuyor.
Hanım gel bakayım. Hanım.
Baba.
Beyler susun. Ananız şimdi karar verecek. Evet.
Kaç puan?
Şimdi doğru kararı ver.
Olmuş.
Kaç veriyorsun onun üzerine?
dokuz.
Anne ben babama bin üzerinden bin verdim.
Ulan bir kere de dokuz ver, on ver de yani bir, bir tane niye kırpıyorsun he? İlla bir yerde bir muzurluk edecek. Ha bu karı milleti var ya, hiç beğenmez bizim yaptığımız şeyleri.
Ben biliyorum. Çok gıcık.
Öyle deme la. Anan duymasın. <laughs> Neyse şaka ettik. Evet, görmüş olduğunuz gibi vazomuzu çizdik. Ne kadar benzettik. Ve bu video hoşunuza gitti mi? Aynısından bir daha yapalım mı? Devam edelim mi? Etmeyelim mi?
Etme.
Eğer isterseniz yine çekerik aynı videodan. Puanlarınızı bekliyoruz. on üzerinden kaç veriyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Karşı komşu selam olsun. Karşı komşumuza, kameracı karşı komşumuz balkonda telefonla konuşuyor. Ee, buradan ona selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. O kadar.